Evet arkadaşlar, şu an esnaf ziyaretimiz devam etmektedir. Güzelyurt Gelveri halı oto yıkamanın yanındayım. Remzi Bey ile röportaj yapmaya geldim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Fuat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Remzi Bey. Nasıl gidiyor?
İyi abi, biz yıkıyoruz, devam ediyoruz.
Gelin bir bakalım halılarımız nasıl hijyenik bir şekilde yıkandığına. Arkadaşlar halılarımız bu şekilde güvenilir bir şekilde yıkanmaya devam ediyor. Görüyorsunuz. Hiç kendiniz uğraşmayın arkadaşlar. Halılarınızı güvenli bir şekilde Remzi Bey'e teslim ediyorsunuz. Mükemmel bir temizlik, hijyenik bir şekilde elinize ulaşıyor arkadaşlar. 6 yıldır Remzi Bey Güzelyurt'ta hizmet vermektedir. YouTube kanalını açtıktan sonra video çekmeme izin verdi. Allah razı olsun kendisinden. Mükemmel köpürüyor. Bu halılarımızın ne şeyi kullanıyoruz?
Eray 111'de halılarımız dezenfektanla yıkanıyor.
Evet.
Kimyasal kullanılmıyor. Kesinlikle kimyasal kullanmıyoruz biz.
Evet.
En kaliteli şampuanlarımıza devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar kimyasal kullanılmıyor.
Eray 111'i gösterebilirsin.
Evet arkadaşlar, Eray 111 ile yıkanılıyor. Şampuanlarımız bu şekilde. Şu an halımız yıkandı arkadaşlar. Durulama aşamasına girdik. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Mis gibi kokuyor.
Hadi yavaş yavaş. Yavaş.
Halılarımız şu an durulandı. Şu anda ne yapıyorsun Remzi?
Şu anda kurutma yapacağız. Halımız mis gibi çıkacak.
Evet.
İçindeki pislik suları hep temizlenecek.
Evet. Arkadaşlar şu an kurutma aşamasında halı. Görüyorsunuz. Mümkün değil elinizle falan böyle temizlik yapmanız çok zor arkadaşlar. Bu aşamadan sonra
Bu aşamadan sonra halılarımızı dinlendirmeye asacağız.
halımız şu an kurutmadan çıkıyor.
Şu anda mis gibi çıkmış.
Mis gibi arkadaşlar. Pırıl pırıl bir şekilde dinlendirmeye, yani güneşe bekleyecek. Müşterimize teslim edilecek.
Evet.
Arkadaşlar aynı zamanda otomatik makinayla da yıkamamız devam ediyor. Anlatın bir Remzi Bey, nasıl çalışıyor bu makine?
Makinemiz daha dezenfektanlı çalışır. Yere hiç halımız değmez.
Evet. Ya,
Güzelce tertemiz suyumuzla güzel olarak mis gibi yıkanır.
halı havuzda duruyor herhalde burada. Evet. Bir de çalıştır bakalım. Öyle görelim. Tam otomatik. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde ne oluyor? Bakın arkadaşlar. Halılarınız bu.
Halımızın şu anda her tarafına fırçamız 5000 kere şu anda üzerinde dönmesi. Daha temiz yıkanması için.
Evet.
Hatasız yani hiç kaçırmaz yani.
5000 defa dönüyormuş bu fırçalar.
Üzerinde. 5000 defa üzerinde gider gider gelir. Sürekli ileri gider geri gelir.
Evet.
Mis gibi yıkanır.
Gerçekten mükemmel bir hizmet vermekte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Halılarınız güvenli bir şekilde yıkanmakta.
Arkasında saç toplama, kıl, tüy, pislik toplama fırçamız da var.
Şimdi o çalıştı değil mi?
Evet.
Şöyle kaldıralım.
Evet, şu anda bütün kılları toplar.
Oo. Evet arkadaşlar bakın.
Görüyorsunuz ne kadar çok köpürüyor.
<laughs> Mükemmel bir şekilde bir tane kıl tüyü kalmıyor.
Oraya değil mi?
Dezenfekte ediyor. Mis gibi arkadaşlar. Şu an halı tekrardan başa dönüp
Tekrar gidecek, tekrar gelecek. Tekrar durulanacak.
bu aşama devam ediyor. Arkadaşlar görüyorsunuz mükemmel bir şekilde halınız güvenilir bir şekilde yıkanıyor. Bu aşama birkaç sefer mi devam ediyor?
5.
5 defa devam ediyor. Ondan sonra durulanıyor mu?
Ondan sonra tekrar arkası döndürülüyor. Arkası yıkanıyor.
He, halının tekrar arkası döndürülüyormuş. Aynı şekilde 5 defa mı arkasından da?
Yok, tek sefer o.
Ha, tek seferde arkasından yıkandıktan sonra durulanmaya geçiyormuş.
Evet, kurulanıyor.
Aynı zamanda Remzi Bey yanında eleman çalıştırmakla bu mesleği devam ettirmesi için Halit Bey,
İşlerimiz çok iyi devam ediyor. Çok eğlenceli geçiyor zamanlar.
evet,
Güzel bu işi öğreniyoruz. Devam.
anladım. Ya gelecekte Halit Bey de bu işi yapacak, Güzelyurt'ta sanatını sergileyecek inşallah. Şu an 5 defa halımız yıkandı. Tekrar tersinden
Tekrar arka tarafı.
bir defa da bu şekilde yıkanacak. Sonra durulmaya geçecek. Irmağı ayağınıza getiriyor arkadaşlar. Bakın görün işte. Hijyenik bir şekilde halılarınız yıkanmaktadır. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Bu taraftaki sistem kıl tüyü bırakmıyor.
Kılları topluyor.
Tüy, iplik parçaları.
İplik parçaları, hiçbir şey kalmadan şu an son aşamaya yaklaştık arkadaşlar.
Abi ben böyle yapıyorum.
Devam et, devam et abi.
Üstündeki pislik kurulanmaya gittiğinde halıyı tekrar kirletmesin diye siliyorum.
Çok mükemmel. Ellerine sağlık. Şu an arkadaşlar en son aşamaya girdi halı artık. Tersinden de yıkandı.
Ha, ha.
Şimdi düzünden bir daha yıkanıyor. Durulanıyor.
Yumuşacık oldu halımız.
Evet.
Bu arada abi gel.
Şu an halı burada.
Halımız burada sarılmakta, birazdan kurulanmaya gidecek.
Evet. En son aşama bu. Arkadaşlar halımız yıkandı. Bu da otomatik sistemle aynı şekilde burada kurutulacak. Dinlendirmeye çıkacak arkadaşlar. Halının suyunu sıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Su pırıl pırıl su akıyor artık. Pislik akmıyor arkadaşlar. Şu an sıkmamız bitti arkadaşlar. Dinlendirmeye halımızı götürüyoruz.
İçinde görebilir miyiz gibi?
İçine bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada sıkılmış halımız. Bu şekilde tersine döndürdüğü zaman halı kendini topluyor ve de çıkıyor. <laughs> Merak edenler videomuzu izlesinler arkadaşlar. Şu an otomatik yıkamada yıkanan halımızın da videosunu çekiyorum.
Burada müsait, tertemiz, üzerinde kuşmuş gezse de pisletemeyecek şekilde askımız var. Yıkanan halılarımızı görüyorsunuz. Buradalar. Bu aşamada da artık Remzi Bey nasıl müşterimize teslim ediliyor bu?
Tekrardan fırçalanıyor. Üzerinde kalan kıllar, tüyler olabiliyor. Onlar temizleniyor. Tekrardan dezenfektan yapılarak poşetlenip
Müşterimize kullanması.
hanımlarımıza teslim ediliyor.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Yorganlarımız da burada bu şekilde yıkanmış mis gibi. Arkadaşlar pırıl pırıl görüyorsunuz.
Battaniyelerimiz var.
Battaniyeler de var. Aynı mağazadan aldığınız gibi size teslim ediyor arkadaş. Bak pırıl pırıl. Oo, mis gibi kokuyor. İnanın. Çok hijyenik. Ellerinize sağlık.
Tekrardan kıllarımız, tüylerimiz olabiliyor bazen. Onları fırçalıyoruz tekrardan.
Evet. Rulolanıyor. Burada
Poşetlenmeye devam.
Halit de poşetliyor şu an. Müşterimize bu şekilde gönderiliyor. Eve teslim. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar.
Mis gibi görüyorsunuz. Hatasız.
Evet. Fabrikadan nasıl çıktıysa size bu şekilde teslim ediliyor arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden Remzi arkadaşımızın genç girişimci, çalışkan, mükemmel bir şekilde halılarınızı teslim edip eline sağlık.
Çok sağ olun Fuat abi. Sizin de emeğinize sağlık.
Oldu. Allah razı olsun.
En güzel görüntülerimizi, en güzel güzel yurtumuzun tanıtımı için sizden mutluluk duyuyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kanalıma abone olmadan videodan ayrılmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.